Herkese merhaba. Bugün sizlerle spor yapacağız arkadaşlar. Neden? Yaklaşık 1,5 aydır falan evdeyim ve artık hamlamaya başladığımı düşünüyordum. Böyle güçsüzüm, işte yoruluyorum, bilmem ne, halsizim falan. Dedim ki benim artık spora başlamam lazım. Bayağıdır da fitness tarzı spor yapmıyorum. O yüzden araştırdım. Yani kendim böyle kafama göre spor yapıp bilmem ne sevmiyorum çok fazla. Hani aklıma gelmiyor falan. Onun yerine bir şeyler düzenli olsun diye bir uygulama indirdim. Bu uygulamadan da aslında memnunum. Bayağıdır işte çalışıyorum. Yaklaşık şu an bayağıdır dediğimde 11-12 gün falan oldu ama kendimde gelişmeyi hissediyorum. Gerçekten enerjik hissediyorum kendimi bunu yaptıktan sonra. Dedim ki sizle de paylaşayım. O yüzden bugün sizle spor yapacağız. Evde kalınca böyle yiyip içmek, sadece oturmak, film izlemek yok. Başlıyoruz spora. Kendimizi güçlü hissediyoruz. Bu yaptığım daha çok kızlar için çünkü biraz daha basit kalıyor. Aslında erkekler de yapabilir çünkü bu biraz başlangıç seviyesi. Çünkü bayağı bir hamladık. Böyle tamamen böyle hardcore başlamayalım diye direkt böyle geçiş aşaması gibi bir spor olacak. O yüzden hadi başlayalım. Bu arada bu yapacağım hareketleri ben bitirdikten sonra, yani bir set göstereceğim aslında size. Siz bunu bitirdikten sonra başa sarabilirsiniz ya da aklınızda kalıyorsa kendi aklınızdan da yapabilirsiniz falan. 3 set, 4 set yapabilirsiniz. Ne zaman ben bittim derseniz. Çünkü video çok uzun olmasın, zaten beraber yapacağız. 30 saniye, 40 saniye ya da 10 tekrar, 14 tekrar gibi. Az sonra göreceksiniz. Hadi başlayalım. Go. İlk hareketimiz dizler yukarıda hareketi. Parmak uçlarımızda esneyerek şu şekilde dizlerimizi yukarı çekiyoruz. Bunu 30 saniye yapacağız. Hareketi anladıysanız benimle başlayın. Nasıldı ilk hareket? Bundan çok kolay geliyorsa bunu daha da hızlandırın. 1, 2, 3, 4 şeklinde daha fazla yoruyor, daha fazla çalıştırıyor. Bacaklarımızı çalıştırmaya yarıyor. Şimdi bir 30 saniye kadar dinleniyoruz. Arkadaşlar benim yaptığım, ben size 30 saniye bekletmemek için sürekli yaptıklarımı çekiyorum ama siz durdurup 30 saniye kadar çok yorulduysanız dinlenebilirsiniz. Şu an ben de dinleneceğim. Hoppa! Bir 30 saniye kadar.
Ve bir sonraki hareketimiz yana sıçrama hareketi. Bunu da ne gibi düşünün? Squat yapıyormuş gibi düşünün. Squat'ta bu şekilde eğiliyorduk ya. Şimdi aynısını sağa sola sıçrayarak yapacağız. Biraz daha efor sarf ediyorsunuz bunun için. Daha çok yoruluyorsunuz. O yüzden bu hareketi ben daha çok seviyorum. Hazırsanız başlayalım. Bundan da 16 tane yapacağım. İsteyen 12, 14, 16 tane yapabilir. Bunu biliyorsunuz. Başlıyorum. 3, 2, 1. 1, 2, 3. Bacaklarınızın üst kısmını daha çok çalıştırıyor. Bunu hareketin sonunda hissedeceksiniz. Kaç oldu? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bitti. Her şeyde bir ara verebilirsiniz 30 saniye kadar. Ben devam ediyorum. Siz videoyu durdurabilirsiniz. Bir sonraki hareketimizde ayakta bisiklet crunch hareketi. Bu hareketi nasıl yapıyoruz? Dirseklerimizi dizlerimizle birleştiriyoruz ama çapraz olarak bu şekilde bacaklarımızı çalıştırıyoruz. Anladıysanız geçelim. 16 tekrar yapıyoruz. 3, 2, 1. 1, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 15, 16. Hadi bir dahaki hareket. Bir sonraki harekette çömelme, yani squat. Squat hareketini yaparken biraz kamerayı aşağı alayım. Evet. Yandırıyoruz. Belimiz dik. Aynı sandalyeye otururmuş gibi 16 kere aşağı inip kalkıyoruz. Squat'ı biliyorsunuzdur. Aşağı inip kalkma hareketini yapıyoruz. Hadi başlayalım. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 16. Baş üstünde alkışlama hareketi. Ellerimizi yana açıyoruz ve alkışlıyoruz. Bu kadar basit. Bundan da bir 30 saniye yapalım. Başlayalım mı? 3, 2, 1. 2, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Evet, kaçırdım. 17, 18, 19, 20, 21. Ben de sizi alkışlıyorum. Şimdiki hareketimiz 16 tekrar olacak şekilde kalçadan sol sağ tekme. O da şu şekilde yere ellerimizi, ayaklarımızı koyuyoruz. Önce sol bacağımızı 16 tekrar yapıyorum bunu ben. 90 derece olacak şekilde yukarı kaldırıyoruz. Ama belden değil kalçadan olacak. Şu şekilde bir daha göstereyim. Bel çok fazla oynamayacak. Kalçanızı daha fazla hissedeceksiniz. Başlayalım o zaman 16 tekrar. 1, 2.
17:30, I'm like, hey, what's up, hello? Since your pretty ass soon as you came in the door, I just wanna chill, got a sack for us to roll. Married to the money, introduced her to my stove. Showed her how to whip and now she remixing for low.
Şimdi de sağ bacağımızı yapıyoruz. Aynı şekilde.
Watch how far them bands go. We just let it go, talking about your Lambos. I 56 a gram, 500 grams though. Man, I swear I love her, how she work the damn pole. Hit the strip club, we be letting bands go. Everybody hating, we just call them fans though. I 56 a gram, 500 grams.
Bir diğer hareketimiz de alkışlama crunch. Bu da yerde duruyorsunuz. Hafiften eğiliyorsunuz. Bacaklarınızı kendinize doğru çekerken diğer bacağı uzatıyorsunuz ve alkışlıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başlıyoruz. 16 tekrar yapacağım. Yani 8 sağ bacak, 8 sol bacak olacak. Başlayalım. 3, 2, 1.
Heartbreaks and promises. I've had more than my share.
Bir sonraki hareketimizde plank. Dirseklerimizi yere koyup düz bir şekilde 30 saniye bekleyerek yaptığımız bir hareket. Burada da karın bölgesini çalıştırıyorsunuz ve zaten yaptığınız zaman titremeler başlıyor, karnınız yanmaya başlıyor falan, siz onu hissediyorsunuz. Şu şekilde dirseklerimi yere koyuyorum. Kendimi kaldırıyorum ama ne bu kadar fazla ne de şu şekilde az. Düz bir şekilde durup 30 saniye bekliyoruz. Hadi yapalım.
It's been so long since I've touched a Wanting hand. Can't put my love on the line. I hope you understand. So baby, if you want me, you got to show me love. Words are so easy to.
30 saniyemiz bitti. Bunu sonra zorlaştırmak isteyen insanlar şu şekilde kalçalarını bir sağa bir sola olarak birkaç tekrar yapabilirler. Bu da baya baya çalıştırıyor. Ama ben şu an kolay aşamada olduğum için arkadaşlar birkaç aşama sonra bunları tekrardan çeşitlendirmeye çalışacağım ama tekrardan size orta seviye, yüksek seviye videolarını çekmeye çalışırım. Sonraki hareketimizde diz göğüse gerilme hareketi. Bu da arkadaşlar şu şekilde yatıyorsunuz ve bacaklarınızı 3'er saniye şu şekilde gerip bırakıyorsunuz. Gerip bırakıyorsunuz. Normalde 30 saniye diyordu ama ben bunu bir dakikaya çıkarmayı seviyorum çünkü çok zor bir hareket gibi gelmiyor bana. O yüzden bu şekilde başlayabiliriz. Yapalım mı? Pozisyon aldınız mı? Hadi başlayalım. 3, 2, 1.
Once upon a time, I was all alone. How you like me now? Do I turn you on? Now I got you drunk, high and vulnerable. Show me what you want, give me what you want, want. I'ma make you mine, get you on the floor. Watch me go to work, I put on a show. Now I got you drunk, high and vulnerable.
Evet, nasıl zorlandınız mı? Sonraki hareketimizde kobra gerinmesi. Bu hareketin ne işe yaradığını söyleyeyim. Belimizi esnetmeye yarıyor. Bunu 30 saniye kadar yapacağız ve hareketi yaparken normal yavaş yavaş nefes almaya çalışacağız. Gösteriyorum. Ellerimiz yerde, bacaklarımız şu an ilk olarak bu şekil ve sonra indiriyoruz. İndirebildiğimiz kadar indiriyoruz ve 30 saniye bu şekilde bekliyoruz. Başla.
These niggas ain't nobody. These niggas ain't nothing.
Evet, 30 saniyemiz doldu. Ve bu hareketin ardından birden kalkmaya çalışmıyoruz. Belimiz çünkü ağrıyor biraz, anlayacaksınız. O yüzden yavaş yavaş kalkıp diğer harekete geçiyoruz. O da çocuk duruşu. Şu şekilde ileri dönüp bu şekilde 30 saniye bekliyoruz. Bu da belimizin rahatlamasını sağlayacak. Hatta biraz ileri gideyim. Şu şekilde ellerimiz ileride, kapanıyoruz ve 30 saniye bekliyoruz. Başla. 1, 2,
Once upon
ve hareketimiz bitti. Ve sporumuz da bitti. Nasıldı arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Benimle spor yapmak nasıldı? Bu hareketler sizde işe yaradı mı? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Motive oldunuz mu? Bunların hepsini aşağıya bekliyorum ve bu videoların devamı gelsin mi? Bunu da merak ediyorum. Bugünlük sporumuz bu kadardı. O zaman veda ediyorum. Sizi seviyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Bol motiveli günler. Evde kalın, sağlıklı kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.
Watch me go to work, I put on a show.